Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Hız Yayınları sekizinci sınıf Matematik Hibrit Soru Bankası kitabı ile dersimize devam ediyoruz. İkinci ünite kareköklü ifadeler veri analizindeyiz arkadaşlar. Konumu büyütüyorum. Kareköklü ifadelerde toplama ve çıkarma işlemi. Kareköklü ifadelerde toplama veya çıkarma işlemi yapılırken karekök içindeki sayıları aynı olan terimlerin katsayıları toplanır veya çıkarılır. Elde edilen sonuç ortak kareköke katsayı olarak yazılır. Bakın arkadaşlar, burada her ikisinin yanında da karekök B var. O zaman A ile C'yi toplayabilirim. Veya her ikisinin yanında da karekök B var. O zaman A'dan C'yi çıkarıp başına A eksi C çarpı karekök B diyebilirim. Bize burada örneklerini vermiş. Karekök içleri farklı olan ifadelerde içler eşitlenebiliyorsa eşitlenir, ardından toplama veya çıkarma yapılır. Bakın arkadaşlar, buradaki karekök sekiz iki kök iki eşittir. Karekök on sekiz ise üç kök ikiye eşittir. Böylelikle kareköklerin içerisi eşitlendi. Katsayıdaki işlemi yapıyorum. Cevabım beş kök iki oluyor. Aynı işlem burada da var. Karekök içleri farklı olan ifadelerde içler eşitlenemiyorsa toplama veya çıkarma işlemi yapılamaz. İfade aynen kalır. Bakın kök üç artı kök iki. Ben arkadaşlar ne burayı kök iki yapabilirim ne de burayı kök üç yapabilirim. Bunların içlerini daha fazla değiştiremediğim için cevabım kendisi olur. Yani işlem yapamıyoruz. Aşağıda verilen işlemleri yapınız demiş. iki kök iki ile üç kök ikiyi topladım. beş kök iki. beş kök üç ile altı kök üçü topladım. on bir kök üç. yedi kök beşten üç kök beşi çıkardım. dört kök beş. iki kök yediden kök yediyi çıkardık. Kök yedi. sekiz kök on birden altı kök on biri çıkardım arkadaşlar. Ya da şöyle yapalım. Ee, baş katsayı, katsayıları parantezin içerisinde yapacağım. sekiz eksi altı artı bunun başında gizli bir var. Çarpı karekök on bir. Ben buraya baktığım zaman cevabımı üç kök on bir olarak buluyorum. Aynı işlemi burada yapacağım. iki artı yedi eksi üç kök üç. iki ile yediyi topladım arkadaşlar. dokuz, üçü çıkardım altı. Cevabım altı kök üç oldu. Yine aynı işlemi burada yapacağım. sekiz artı bir eksi altı çarpı kök iki. sekiz ile biri topladım dokuz, altıyı çıkardım üç. Cevabım üç kök iki olarak gelir. Aynı işlemi burada yapacağız. altı eksi on artı iki çarpı kök beş. Bu ben e, parantezin içerisine baktığım zaman cevabımızın eksi iki kök beş olduğunu görüyoruz.
Aynı şekilde kök altılar ortak olduğu için katsayılar arasında işlem yapacağım. Eksi dört, eksi üç artı on kök altı. Burası arkadaşlar bana eksi yedi gelir, artı on daha. Cevabım üç kök altı olarak geldi. Buraya geldim. Katsayılara bakıyorum. Eksi beş, eksi dört, eksi bir çarpı kök iki. Burası arkadaşlar eksi on kök iki olarak gelir. Buraya geldim. üç artı dört eksi on çarpı kök iki. üç ile dördü topluyorum yedi. onu çıkarıyorum eksi üç. Yani burası eksi üç kök iki oldu. Aynı şekilde dört eksi altı eksi bir çarpı kök yedi. Burası arkadaşlar dikkat ederseniz eksi üç kök yedi olarak geldi. Devam edelim. beş artı bir eksi üç çarpı kök beş. Gerçi şuradaki kök üçmüş. Ona dikkat edelim. Bakın bu ikisi arasında işlem yapabilirim. Bununla ilgili bir işlem yapamıyorum. Bu ikisine baktığım zaman beş eksi üç çarpı kök beş artı kök üç. Yani cevabım iki kök beş artı kök üç olarak gelir. Aynı şekilde burada da sadece bu ikisi arasında işlem yapabilirim. üç kök on bir ile kök on biri topladım. dört kök on bir yapar. Eksi kök beş, cevabım bu kadar. Burada arkadaşlar hiçbir işlem yapamıyorum. Sadece kök üç artı kök üç, kök on üç diyebiliriz. Çünkü kök on üç dışarıya çıkamıyor. Cevabım bu. Buraya geldiğimde sadece bu ikisi arasında işlem yapabilirim. Bunlar beş kök iki olarak gelir. Eksi kök beş. Aşağıda verilen işlemleri yapınız demiş. Arkadaşlar kök ikiyi aynen yazıyorum. Kök sekiz iki kök ikidir. Cevabım üç kök iki olarak geldi. Buraya geldiğim zaman arkadaşlar kök on iki iki kök üçtür. Artı kök yirmi yedi üç kök üçtür. Cevabım beş kök üç olarak gelir. Devam ediyorum. Buraya geldiğimde arkadaşlar iki çarpı kök yirmi arkadaşlar dört çarpı beştir. dört kökün dışarısına iki olarak çıkar. beş kökün içerisinde kaldı. Eksi kırk beş dokuz çarpı beştir. dokuz kökün dışarısına üç olarak çıkar ve burası üç kök beş oldu. Yani cevabım dört kök beş eksi üç kök beş oldu. Ben buradan cevabımı sadece kök beş olarak buldum.
Kök otuz iki arkadaşlar on altı çarpı ikidir. on altı kökün dışarısına dört olarak çıktı. Yani dört kök iki. Eksi iki çarpı kök elliye geldiğim zaman yirmi beş çarpı ikidir. yirmi beş kökün dışarısına beş olarak çıktı. Burası da iki. Eşittir diyorum. dört kök iki eksi iki çarpı beş on yapar. on kök iki. Eşittir diyorum. dörtten ikiyi çıkardım. Pardon, dörtten onu çıkardım. Eksi altı kök iki olarak gelir cevabım. Buraya geldiğimizde arkadaşlar kırk sekiz on altı çarpı üçtür. on altı kökün dışarısına dört olarak çıkar. Yani dört kök üç. yetmiş beş arkadaşlar yirmi beş çarpı üçtür. Burası üç çarpı yirmi beş kökün dışarısına beş olarak çıkar. Kökün içerisinde üç kaldı. Artı yüz sekiz arkadaşlar otuz altı çarpı üçtür. otuz altı kökün dışarısına altı olarak çıkar ve altı kök üç olarak geldi. dört kök üç artı üç ile beşi çarptım. on beş kök üç yaptı. Artı altı kök üç. Arkadaşlar buranın toplamı yirmi beş kök üç olarak gelir. Buraya geldiğimizde iki çarpı yüz yirmi beşi inceliyorum. yüz yirmi beş arkadaşlar yirmi beş çarpı beştir. yirmi beş karekökün dışarısına beş olarak çıkar. Onu bir yazalım. beş çarpı karekök beş eksi iki çarpı seksen inceliyorum. seksen arkadaşlar on altı çarpı beştir. on altı karekökün dışarısına dört olarak çıkar. dört kök beş oldu. Eksi yirmi ise beş çarpı dörttür. dört karekökün dışarısına iki olarak çıkıyor ve burası iki kök beş olarak geldi. Eşittir. Burası on kök beş eksi. Burası sekiz kök beş eksi iki kök beş. Benim buradan cevabım bakın on eksi sekiz eksi iki çarpı kök beşten sıfır olarak gelir. Aynı işlemi arkadaşlar burada yapacağım. üç çarpı kırk dört dediğim şey dört çarpı on birdir. dört kökün dışarısını iki olarak çıkar. Karekök on bir oldu. Artı. Pardon, eksi varmış. doksan dokuz dokuz çarpı on birdir. dokuz karekökün dışarısını üç olarak çıkar. üç kök on bir oldu. Artı beş kök on bir dedik. Eşittir. altı kök on bir eksi üç kök on bir artı beş kök on bir oldu. Eşittir diyorum. Arkadaşlar katsayılara bakıyoruz. altı eksi üç artı beş çarpı kök on bir. Burası arkadaşlar bana sekiz kök on bir olarak gelir.
Buraya geldiğimizde şimdi iki çarpı yirmi sekiz dört çarpı yedidir arkadaşlar. dört karekökün dışarısına iki olarak çıkar. Yani burası iki çarpı iki çarpı karekök yedidir. Artı üç çarpı altmış üç arkadaşlar dokuz çarpı yedidir. Yani dokuz karekökün dışarısına üç olarak çıktı. Gene karekök yedi oldu. yüz yetmiş beş arkadaşlar yirmi beş çarpı yedidir. yirmi beş karekökün dışarısında beş olarak çıktı. Burası dört kök yedi. Burası dokuz kök yedi. Burası beş kök yedi. Ortak parantezde yapalım arkadaşlar. dört artı dokuz eksi beş çarpı kök yediden benim cevabım arkadaşlar dört ile dokuzu topladım. on üç, beşi çıkardım sekiz. Yani cevabım sekiz kök yedi olarak geldi. Aşağıda verilen işlemleri yapınız demiş. Yine aynı şekilde arkadaşlar çıkarabildiğimizi karekökün dışarısına çıkarmaya çalışıyoruz. Kök on iki, iki kök üçtür artı iki çarpı kök yirmi arkadaşlar iki kök beştir eşittir. Burası iki kök üç olur. Burası da dört kök beş olur. Daha fazla bir işlem yapamam. Aynı şekilde buraya geldim. Burası zaten beş kök iki eksi kök yirmi yedi üç kök üçtür artı üç çarpı kök on sekiz arkadaşlar üç kök ikidir. Eşittir. beş kök iki eksi üç kök üç artı dokuz kök iki. Burası arkadaşlar bana on dört kök iki eksi üç kök üç olarak gelir. Devam edelim. kırk dört arkadaşlar dört çarpı on bir'di. dört dışarıya iki olarak çıktı. Yani iki kök on bir artı kök on bir artı kök on. Bu ikisini topladım. Cevabım üç kök on bir artı kök on olarak geldi. Devam edelim arkadaşlar. Burası üç kök beş aynen yazılacak. Eksi burası dört kök üçe eşittir artı üç çarpım kök yirmi yedi üç kök üçtür. Eşittir diyorum. üç kök beş eksi dört kök üç artı üç ile üç çarptım dokuz kök üç olarak geldi. Kök üç olanları toplayalım arkadaşlar. Ben burayı topladığım zaman üç kök beş artı beş kök üç olarak bulurum. yüz yirmi beş arkadaşlar beş kök beştir artı üç çarpı kök yirmi sekiz arkadaşlar iki kök yedidir. Eksi dört çarpı kök yirmi arkadaşlar iki kök beştir.
Eşittir beş kök beş artı altı kök yedi eksi sekiz kök beş. Kök beş olanları arkadaşlar topluyorum. Burası eksi üç, hatta şöyle yazalım. İlk önce altı kök yediyi yazalım. Eksi üç kök beş olarak gelir. Buraya devam ettim. Kök sekiz arkadaşlar dışarıya iki kök iki olarak çıkar. Eksi burası üç kök üçtür. Artı iki yüz ise arkadaşlar on kök ikidir. Artı iki çarpı kök üç yüz arkadaşlar on kök üç olarak çıkar. Eşittir diyorum. Burası dört kök iki eksi burası üç kök üç artı on kök iki artı yirmi kök üç. Kök ikileri kendi arasında toplayacağım. dört kök iki artı on kök iki on dört kök iki oldu. Eksi üç kök üç artı yirmi kök üç burası artı on yedi kök üç olarak geldi. Aşağıda kenar uzunlukları verilen geometrik şekillerin çevre uzunluğunu hesaplayınız demiş. Arkadaşlar tüm kenar uzunluklarını toplayacağız. Karekök yüz doksan iki, karekök yüz sekiz, karekök üç yüz. Eşittir diyorum. yüz doksan iki arkadaşlar sekiz çarpı kök üç olur. Artı burası yüz sekiz altı kök üç olur. Artı on kök üç. Cevabım yirmi dört kök üç olarak geldi. Bunun da çevre uzunluğunu toplayacağız, hesaplayacağız. iki çarpı kısa kenar artı uzun kenar. iki çarpı burası arkadaşlar dört kök ondur. Artı burası yedi kök ondur. Eşittir diyorum. iki çarpı parantezin içerisi on bir kök on olarak geldi. Ve de benim cevabım yirmi iki kök on olarak gelir. Aşağıda verilen işlemleri yapınız demiş. İlk önce parantezin içerisine bakacağım. Burası kök iki. Parantezin içerisi altı kök iki artı iki çarpı kök doksan sekiz arkadaşlar. Ee, kırk dokuz çarpı ikidir. Yani yedi kök iki olarak gelir. Eşittir kök iki. Parantezin içerisi bana bakın burası iki çarpı yediden on dört kök iki oluyor. altı kök iki ile topladığımda yirmi kök iki olarak geldi. Kök iki ile kök ikiyi çarptığımda iki yapar. Yanında da yirmi var. Cevabım kırk. Aynı şekilde ilk önce parantezin içerisine bakacağım. Karekök yüz kırk yedi arkadaşlar yedi kök üçtür. Eksi burası da altı kök üçtür.
Eşittir parantezin içerisi kök üç olarak gelir. iki çarpı kök üç ile kök üçü çarptım. üç. Cevabım altı olarak geldi. Buraya geldiğim zaman arkadaşlar iki çarpı karekök yüz yirmi sekiz. Karekök yüz yirmi sekiz arkadaşlar şöyle söyleyelim. sekiz kök iki olarak dışarı çıkar. Eksi. Burası dokuz kök iki olarak dışarı çıkar. Bölü iki kök ikidir. Eşittir. Yukarısı on altı kök iki eksi dokuz kök iki olarak gelir. Bölü iki kök iki. Pay kısmına baktığımda yedi kök iki görüyorum. Payda iki kök iki. Kök ikiler gitti. Cevabım yedi bölü iki. Aynı şekilde burası beş kök ondur. Eksi iki çarpı. Burası arkadaşlar bana e, dokuz çarpı ondan üç kök on olarak geldi. Bölü kök beş. Eşittir diyorum. Burası beş kök on eksi altı kök on bölü kök beş oldu. Yukarısı arkadaşlar eksi kök on olarak gelir. Aşağısı kök beş. Şimdi şöyle söylüyoruz. Yukarıyı ben kök beş çarpı kök iki olarak ayırdım. Böyle aşağıda kök beş var. Kök beşler gitti. Cevabım eksi kök iki olarak geldi. Aşağıda verilen işlemleri sonuçların paydası doğal sayı olacak şekilde yapınız demiş arkadaşlar. Şimdi burası bir kök ikidir artı burası bir bölü üç kök iki oldu. Burayı arkadaşlar ben paydaları eşitleyebilmek için üç ile genişletiyorum. Burası üç bölü üç kök iki artı bir bölü üç kök iki oldu. Paydalar eşit, eşit olduğu için direkt payları topluyorum. Paydası doğal sayı olacağı için arkadaşlar bakın payda üç kök iki. Kök ikiden kurtulmak için kök iki ile genişletiyorum. Burası dört kök iki bölü üç ile bakın şöyle üç kök iki çarpı kök iki eşittir. üç çarpı bu ikisinin çarpımı iki yapar. Cevabım altı oldu. Buraları iki ile sadeleştirdim. Cevabım iki kök iki bölü üç olarak geldi. Aynı şekilde arkadaşlar ilk önce paydaları eşitleyelim. Burayı kök üç ile burayı kök beş ile. Burası iki kök üç bölü kök on beş eksi. Burası kök beş bölü kök on beş oldu. Yani şöyle yazalım arkadaşlar, eşittir dedim. iki kök üç eksi kök beş bölü kök on beş. Paydadaki karekökten kurtulmak için karekök on beş ile genişlettim. İlk önce iki kök üç ile kök on beşi çarptım. Burası iki kök kırk beş yaptım. Eksi kök beş ile kök on beşi çarptım. Burası karekök yetmiş beş yaptım.
Bölü kök on beş ile kök on beşi çarptım. Burası on beş oldu. Eşittir diyorum. iki çarpı. Şimdi karekök kırk beş arkadaşlar üç kök beştir. iki ile üçü çarptım. Burası altı kök beş geldi. Eksi burası da beş kök üçtür. Bölü paydam on beş. Cevabım bu kadar arkadaşlar. Aşağıda verilen soruları çözmemizi istemiş. Aşağıda verilen ön yüzü pembe, arka yüzü sarı olan dikdörtgen biçimindeki kağıt iki kenarından şekildeki gibi kendi üzerine katlanıyor. Bu katlama sonucunda elde edilen kare biçimindeki kağıdın çevre uzunluğu karekök iki yüz seksen sekizmiş. Başlangıçtaki kağıdın çevre uzunluğu on altı kök iki olduğuna göre katlanan kısmın yani soru işaretinin uzunluğunu istiyor. Elde edilen kare biçimdeki kağıdın bir kenar uzunluğunu bulabilmek için karekök iki yüz seksen sekizi dörde böleceğim. Burası on iki kök ikidir. dörde böldüğüm zaman bir kenar uzunluğu üç kök iki olarak geldi. Yani şöyle söyleyelim arkadaşlar, burası üç kök ikidir. Şöyle gösterelim. Burası üç kök ikidir. Şimdi arkadaşlar şurayı çizmeye çalışalım bir. Bunlar bizim katlanma izlerimiz. Burası da katlandıkları yer, öyle söyleyelim. Biz arkadaşlar az önce bakın buranın tamamını üç kök iki olarak bulduk. Yani bir kenar uzunluğunu üç kök iki olarak bulduk. üç kök iki olan yer bakın. Burası üç kök iki. Burası üç kök iki. Burası üç kök iki. Aynı şekilde burası üç kök iki. Buralar üç kök iki ise burası da üç kök ikidir. Burası da üç kök ikidir. Şimdi sizden şurayı istiyorum. Şurayı hatta temizleyeyim. Şimdi arkadaşlar buraya soru işareti demiş. Zaten biz şuranın tamamının üç kök iki olduğunu bulmuştuk. Burası soru işareti, burası soru işareti, burası soru işareti, burası soru işareti. Dikkat ederseniz dört tane üç kök iki var. dört çarpı üç kök iki artı dört tane soru işareti kaça eşitmiş? on altı kök ikiye. Burası on iki kök iki yaptı. Artı dört tane soru işareti eşittir on altı kök iki. Bunu buraya gönderdim. dört tane soru işareti bana dört kök iki olarak geldi. Yani bir soru işareti kök iki santimetre olarak gelir. Aşağıda küp biçimindeki bir sehpanın üzerinde duran masa lambası gösterilmiştir. Bu lambanın masaya uzaklığı ile en üst noktasının zemine uzaklığı şekildeki gibidir. Sehpanın bir yüzünün alanını vermiş arkadaşlar. Buna göre lambanın ışıklı kısmının uzunluğunu istiyor. Şimdi karekök on iki bin sekiz yüz Eşittir arkadaşlar. Burası altı bin dört yüz çarpı ikiye eşittir. Eşittir diyorum. Burası seksen kök iki olarak geldi. Karekök iki yüzü inceliyorum. Burası on kök ikidir. Şimdi arkadaşlar soru işaretini bulabilmek için daha doğrusu şöyle yapalım. Soru işaretini demeyelim de. Soru işareti artı, bakın soru işareti artı karekök iki yüz yani on kök iki artı seksen kök iki kaça eşitmiş? yüz kök ikiye. Soru işareti artı. Burası doksan kök iki olur. Soru işareti bana on kök iki olarak gelir arkadaşlar. Böylelikle videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız.